Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün bilinçli tüketici ve israf konusunu göreceğiz. Ama ilk önce Umut Örlü kanalına abone olup bu videoya like atıp zil tuşuna basmayı unutmayın. O zaman hazırsanız videoya geçelim. Dersimize geçelim. Bilinçli tüketici. Bilinçli bir tüketici alışverişe çıkmadan alınacak listesi hazırlar. Uygun fiyatlı olmasına dikkat eder. Son kullanma tarihine bakar. Son kullanma tarihi geçtiyse alınmaz. Hiçbir ürünü görmeden, incelemeden almaz. Bu siparişlerde de geçerli. Sipariş yaparken görmeden, incelemeden bilinçli bir tüketici ise sipariş ederken falan görmeden, incelemeden almaz. Bozuk olduğuna, ambalajı yırtık olduğuna, son kullanma tarihi olduğuna ve böyle şeyleri olduğuna bakar. Görmeden, incelemeden almaz bir bilinçli tüketici. Ve aldığı üründe TSE damgası olduğunu kontrol eder. Birazdan TSE damgasını nasıl bir şey olduğunu göreceğiz zaten. Teknolojik ürün alınca garanti belgesi alır. Garanti belgesiyle tekrar başvurur ve garanti belgesi varsa o marketten, o mağazadan, o yerden aldığını kanıtlamış olur ve ürünü değiştirir ya da o ürünü geri verebilir ve parasını geri alabilir. O yüzden garanti belgesi almak önemli. Teknolojik ürün için garanti belgesi almak, başka bir ürün için de fiş ya da fatura almak çok önemli. Yoksa bozuk çıkarsa, ambalajı yırtık çıkarsa, son kullanma tarihi geçmiş çıkarsa ya da sizin istediğinizden olmazsa, beğenmezseniz, öyle şeyler olursa, hatalı falan çıkarsa fiş, fatura başka bir ürün için, teknolojik ürün için de garanti belgesiyle başvurup tekrar paranızı alıp geri iade edebilir ya da başka bir ürün ile değişebilirsiniz. Daha güzel bir ürün ile. Satın aldığı ürün bozuk çıkarsa fiş veya fatura ile itiraz eder. Az önce söylemiştim. İtiraz eder ve itiraz eder ve değişir.
Evet. Az önce söylemiştim TSE damgası diye. TSE damgasının açılımı Türk Standartlar Enstitüsü'dür. Türk Standartlar Enstitüsü 1960 yılında kurulmuştur. Ürün TSE damgası olmadan kullanılamaz. Yani bilinçli bir tüketici TSE damgası olmadan kullanmaz. Bilim, sanayi ve teknoloji bağlı olarak kurulmuştur. Aldığımız üründe TSE damgası olması gerekir. Bilinçli bir tüketici için bu çok önemli bir önlemdir. Geçelim. Evet, CE diye bir şey de var. Bu da TSE damgası kadar önemli bir işarettir. Şöyle yazılır. Bunu gördüğünüzde almak istersiniz. Peki hiç merak ettiniz mi? CE ne demek? Hadi bakalım. Diyor ki ürünün kaliteli olduğunu gösterir. Ürünün kaliteli olduğunu gösterir. Kaliteli olduğuna bakmak için CE yazısını görmek gerekiyor. CE yazısı görülürse kaliteli olduğu, ürünün kaliteli olduğu belli olur. CE işareti bulunan ürün Avrupa Birliği standartlarına uygun olduğu gösterir. Avrupa Birliği standartlarına uygun olduğuna gösteren işaret CE işaretidir. CE işareti ürünün çevreye zarar vermediği anlamdadır. Siz de CE işareti anlamında kullanılan ürünleri alırsanız çevreye katkılarda bulunursunuz. Geçelim. Evet, ISO. ISO da CE ve TSE kadar önemli bir işaret. Evet, bakalım nasıl bir işaretmiş. ISO işareti ürünün Türk malı olduğunu gösterir. ISO işaretinde Made in Türkiye'de yazabilir. Uluslararası Standart Organizasyonu'nun kısaltılmasıdır. ISO işareti ürünü almak ülkemize ekonomisine katkı sağlar. Üründe ISO işareti olmasına dikkat edilmelidir. Bilinçli bir tüketici için ISO işareti olmasına dikkat edilmek çok önemli bir önlemdir. Çok önemlidir. Evet, Türk malı. Türk malı olduğunu nereden anlayabiliriz? Türk malı olduğunu anlayabilmek için Türk malı almak öncesinde Türk malı almak ülke ekonomisine katkı sağlar. Türk malı alırsak ülke ekonomisine katkı sağlamış bulunuruz. Made in Turkey ya da Türk malı yazıyorsa o ürün Türk malıdır. Ya da barkod numarası 868 ya da 869 ile başlarsa o ürün Türk malıdır. 868 ile ya da 869 ile başlayan bir barkod numarası varsa o ürün Türk malı olduğunu bilmeliyiz.
Evet, Tüketiciyi Koruma Derneği diye bir şey var. Kısaltılmışı TÜKODER'dir. TÜKODER, aldığımız ürün bozuk çıkarsa, hatalı çıkarsa, beğenmezsek ve son kullanma tarihi geçmiş ise fiş, fatura ya da garanti belgesiyle TÜKODER'e başvurabiliriz. Bu da az önce söylemiştim zaten. İsraf. Evet, öbür konuya geçtik. İsraf, ürünlerin, kaynakların, emeğin ve zamanın boşuna harcanmasıymış. Aynı ürünü tekrar almakmış. Yiyeceğimizden daha fazla gıda almak, suyu gereksiz harcamak ve lambaları boşu boşuna yakmak israf. İsraf yapmamalıyız, aksine tasarruf yapmalıyız. Bu da bir önlem. Evet. Gıda israfı. Gıda israfı yapanlar var. Gıda israfına genel nedeni ihtiyacımızdan fazla gıda almaktır. İhtiyacımızdan fazla gıda almamalıyız. Yiyebileceğimiz kadar gıda almalıyız. Bayatlayan gıdaları ise saklayıp başka bir şey yapabiliriz. Gıdaları israf etmemeliyiz. Evet, su israfı da var. Su israfı yapmamalıyız. Dünyanın 3/4'ü sudur. Ancak sular sınırlıdır. Bunu bilmeliyiz. Su israfını önlemeliyiz. Duş süresini azaltabilir. Suyun boşuna akmasını engelleyebilir. Dişlerimizi fırçalarken suyu yani musluğu kapatabilir. Temizlik yaparken mümkün oldukça suyu daha az kullanabiliriz. Su israfını önlemeli ve su israfı yapmamalıyız. Evet, burada elektrik israfı var devamında. Elektrik israfını önlemeliyiz. Elektrik çok önemlidir. Elektrik giderse hiçbir yerimizi göremeyiz. O yüzden elektrik israfı yapmamalı ve elektrik israfını önlemeliyiz. Boşuna lambaları yakmamalı. Yaktığımız lambaları kapatmalı. Bir yerden çıkarken lambaları kapatılmalıdır. Elektrikler israf yapılmamalıdır. Az önce söylediğimiz gibi. Kağıt israfı da var. Kağıtlar genellikle ağaçtan elde ediliyor. O yüzden çok kağıt israfı demek daha fazla ağaç kesilmesi demektir. Kağıt israfına dur demeliyiz. Kağıt israfı yapmamalı, kağıt israfını önlemeliyiz. Kağıt israfı sonucu daha çok ağaç kesilmesidir. Evet, alta bakalım, giysi israfı var. Giymediğimiz giysileri almamalı. Giysilerimizi hemen atmamalı. Boşuna giysi almamalı. Kullanmadığımız ve bize küçük gelen giysileri kardeşlerimize ya da giysileri olmayan çocuklara vermeliyiz. Giysi israfı yapmamalı. Giysi israfını önlemeliyiz.
Evet, zaman israfı da öbürleri kadar önemli bir israftır. Zaman israfını önlemeliyiz. Önemli israflardan bir de zaman israfıdır. Zamanın boşa geçirmemeli, zamanı boşuna harcamamalı, zamanı verimli kullanmalı, zamanın sonsuz değil de sınırlı olduğunu bilmeli, zamanı geri alamadığımızı bilmeli, zamanı verimli kullanmayı bilmeliyiz. Zaman israfı yapmamalı, zaman israfını önlemeliyiz. Zamanını geri alamadığımız için önceden kalan zamanları geriye çeviremediğimiz için zaman israfı önemli bir israftır ve zaman israfını o yüzden yapmamalıyız. Evet, etkinliğimiz var altta. Etkinliğe bakalım. Diyor ki aşağıdaki şeylerin yanına istek mi ihtiyaç mı yazalım. İstek mi ihtiyaç mı yazalım hadi. Evet, bakalım istek mi ihtiyaç mı? İlk sırada ne var? Diyor ki giyim. Giyim istek mi ihtiyaç mı? Az önce giyim israfında söz etmiştik. Giyim israfı yapmamalıyız. Giyim israfını önlemeliyiz demiştik. Giyim önemli bir şey. O yüzden giyim israfı da istek değil, ihtiyaçtır. Yazalım. İstek mi ihtiyaç mı diye yazalım. İstek değil, tabii ki de ihtiyaçtır. Evet, altta bir tane daha var. Beslenme. Beslenme de istek değildir. Beslenme ihtiyaçtır. Aç kalırsak bu ihtiyaç olabilir. İhtiyaçtır zaten. İhtiyaç olduğu için bu boşluğa, noktalı yerlere yani ihtiyaç yazıyoruz. Evet, alta geçelim. Oyuncak. Oyuncak ihtiyaç değildir. İstektir. Çünkü öbürlerinin yanında çok küçük kalır. Yani giyim çok önemli bir şey. Beslenme çok önemli bir şey. Ama oyuncak önemli değil. Yani illa almamızı gerektirmeyen şeylerden. Yani boşluğa, noktalı yerlere istek yazıyoruz. Evet, ev alma. Ev alma çok önemli. Ev alma barınma yerine de geçiyor. Ev alma çok önemlidir. Ev alma da ihtiyaçtır. O yüzden noktalı yerlere ihtiyaç Yazıyoruz. Evet, oyuncak istektir ama ev almak, beslenmek ve giyim ihtiyaçtır. Buna dikkat edelim. Yeni kalem alma. Yeni kalem alma zaten eskisi var. Kalemin varmış ama yenisini alıyorsun. Bu da istektir. Yazalım noktalı yerlere. Evet, çamaşır makinesi diyor. Çamaşır makinesi ihtiyaçtır. Çünkü kirlenen giysilerimizi israf yapmamak için çamaşır makinesinde kirlenen giysilerimizi temizlemek için yapmalıyız. O yüzden çamaşır makinesinin yanındaki noktalı yerlere istek değil ihtiyaç yazıyoruz gördüğünüz gibi. Evet, bu etkinliği de tamamladık. Evet arkadaşlar, videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Ama Umut Öğlü kanalına abone olup bu videoya like atıp zil tuşuna basmayı unutmayın. Tekrar teşekkür ederim. Teşekkürler. Tekrar teşekkürler. Herkese görüşürüz. Bay bay.